Arkadaşlar Ramazan ayının e, son pazarından herkese merhabalar.
Takaslıyorum.
E, Kartal Oto Pazarı'na geldim. E, bayramdan önceki son pazar olması sebebiyle e, ailesiyle gelenler mevcut. Bayramda arabasız kalmak istemiyor doğal olarak millet. E, fiyatlar her geçen gün e, üst seviyelere tırmanmakta. Bakalım bugün e, otopazarında fiyatlar nasıl, hep beraber gezip görelim. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum.
altmış hayırlı olsun.
altmış hayırlı olsun. Allah Allah.
Hayırlı olsun, kaldır herkesi. Ya hayır da şimdi yedi yüz liralık araba bile bile veriyorum ya. Yemin ediyorum bile bile veriyorum. Sabah ağzından bir daha
İki buçuk yüz lira araba kalmaz.
Hayır. Sen bu kendi de esnaf, bunlar esnaf biliyorlar, fiyatını da biliyorlar. Ama bunu şey yapmaya beni o kadar...
Ya yakıtları bu araba bin yüz kilometre
Oto Gezgini değil mi abi?
Doğrudur abi.
Abi ben ne yapayım, ne yapayım?
Takip edelim. Oto Gezgini sayfası.
Teşekkürler abi, sağ ol.
Senden bir laf çıktı abi. Benden bir laf çıktı sana. altmış hayırlı olsun abi. elli dokuz dokuz lira yemin ediyorum vermem. Bak bir lirayı vermem.
Evet, hararetli bir
Başkanım, bu araba yedi yüz on, yedi yüz yirmi liralık arabayı ağzından kelime çıktı, hayırlı olsun dedim. Hayırlı olsun.
Hararet, hararetli bir şey var. Salih abi. Bakalım.
altı yüz altmış akşamdan beri Urfalılar arıyor. Vallahi yemin ediyorum gelelim abi, gelelim abi. Sen işte adam kaporaya atıyor.
Ayağın dibindeki adam var.
Pazarlık bitmiş, altmış hayırlı olsun. on bin lira kapora attım, bende sıkıntı yok.
Tamam altmış dedi. iki lira almayayım dedi. Kendi dedi ya.
Nerede?
Ha burada. altmış iki lira da almıyor.
altmıştan dedim bir kuruş olmaz.
Ya X geldim dedi ki
Anladın mı abi? Ya bu bin lirayı bu alır, esnafsın abi ya, esnafsın, esnafsın.
Kendin dedin ya, kendin dedin.
Esnafsın abi ya.
iki lira mı araba kaldı ya? Tut abi. Tut. elli dokuz hayırlı olsun. Bir, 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 bir. Bir, bir abi bu kadar ya. Bir saat, bir saat. Sen sen bir lira önemli değil abi.
Evet, alana da satana da hayırlı olsun diyoruz.
Yaparsın. Hesap numara şey bankalar aynı.
iki bin on sekiz model otomatik vites Hyundai Accent Blue beş yüz yetmiş dokuz bin beş yüz T L etiket fiyatıyla paylaşılmış araç.
doksan küsür bin kilometrede ama tam göremiyorum buradan. Şöyle yaklaşıp bakalım. Full artı full masrafsız demiş abimiz. doksan altı bin kilometrede bir altı dizel yedi ileri otomatik vites. Evet, yolcu tarafı da bu şekilde. doksan altı model Skoda Felicia bir üç motor. Aracın motor kısmı bu şekilde. Etiketleri falan üzerinde duruyor aracın. Şöyle iç kısımlarına bakalım. Station wagon. Arka kısmı bu şekilde. İki parça boyalı. iki yüz kırk dokuz bin kilometrede L P G'li yüz kırk üç bin beş yüz. Çelik jant. Merkezi kilit diyor. on ikinci ayın onu iki bin yirmi dört. Muayene geçerlilik tarihi. Telefon bilgisini şöyle paylaşayım. Şöyle bagajına da bakalım. Aracın bagaj kısmı da bu şekilde. Evet, bagaj havuzu da.
Bir parça boyalı.
Evet, satıcı abimiz yanımızda. Yakup abi e, pazarda sürekli geliyor.
Bir parça boyalı.
E, iki bin on yedi model Megane dört. Dizel otomatik.
Deniz.
yüz elli sekiz bin kilometrede.
Güzel dörde baksana.
altı yüz altmış dokuz bin T L fiyat var etiketin üzerinde şu anda. Şöyle bakalım. Evet, kapı kilitli ama şuradan doğru. Şöyle evet, arka tarafından alalım. Evet, aracın iç kısmı da bu şekilde. Etiket bilgilerine bakalım birlikte. Kaç paketmiş araç? Full artı full diyor. Şöyle de telefon. Evet. Telefon bilgisini de paylaşayım.
dört çarpı dört dizel otomatik yüz altmış beygir demiş. Land Rover iki bin yedi model beş yüz elli yedi bin T L etiket fiyatıyla paylaşmış. üç yüz on bin kilometrede. Kazasız demiş. Şöyle bakalım. Evet, aracın iç kısmı bu şekilde. Ön konsol tarafı da bu şekilde. Etiket bilgilerine bakalım. Evet, etiket bilgileri de bu şekilde. Telefon bilgisi paylaşılmış. dört çarpı dört otomatik dizeldi. üç yüz on bin kilometrede. iki bin bir model Renault Kangoo dizel iki yüz seksen dört bin kilometrede yüz kırk beş bin T L etiket fiyatıyla paylaşılmış. Evet. Aracın müşterisi de var. Müşteri olan arkadaşlar araç sahibiyle de konuşuyor. Şöyle iç kısmını da çekeyim ben.
Sazak benim.
Aracın
Sol tarafı Reşadiye, sağ tarafı Sazak.
bu şekilde. Araç bilgilerini şöyle paylaşayım ben sizlerle. iki bin on yedi model Kadjar seksen dört bin kilometrede sekiz yüz otuz beş bin T L. Otomatik vites. Evet. bir iki motor yüz otuz beygir diyor. Telefon bilgisini şöyle paylaşayım ben sizlerle. Aracın iç kısmı da bu şekilde. Cam tavan mevcut araçta. Şöyle içeriden göstereyim sizlere. Cam tavanı. iki bin on üç model Citroen C Elysée iki yüz on bir bin kilometrede iki yüz seksen beş bin T L etiket fiyatıyla paylaşılmış. Şöyle bakalım araca. Etiket bilgilerine bakalım. bir altı full artı full demiş. Telefon bilgisi paylaşılmış.
Aracın yolcu kısmı ve ön konsolunu paylaşalım sizlerle. iki bin on bir model Ford Focus dört yüz elli beş bin T L etiket fiyatıyla paylaşılmış. yüz otuz yedi bin kilometrede etiket bilgisinde. Şöyle bakalım. bir altı titanyum paket. Anahtarsız çalıştırma diyor. Evet, iç kısmı da bu şekilde aracın. Linea. Şöyle bakalım etiket bilgilerine. iki bin on model bir üç dizel iki yüz yetmiş dokuz bin kilometrede iki yüz yetmiş dört bin T L etiket fiyatıyla paylaşılmış araç.
Abi ağzında pilav. Abi. Abi. Hayırlı olsun araba.
Evet.
Zaten onu oraya koyamam.
Şöyle arka kapıdan açamadım ama
Oluyorum abi, oluyorum.
ön tarafı bu şekilde aracın. Arka tarafını da şöyle paylaşalım sizlerle. Etiket bilgilerini şöyle paylaşalım. iki bin dört Peugeot Partner iki yüz doksan bin kilometrede yüz yetmiş beş bin T L etiket fiyatıyla paylaşılmış. Şöyle bakalım. Evet, araç bilgileri bu şekilde. Aracın ön kısmı ve arka kısmı bu şekilde. Çift sürgülü. doksan üç model Spring. Sıfır motor demiş. seksen sekiz bin beş yüz T L etiket fiyatıyla paylaşılmış araç. Şöyle bakalım. Çelik jant, çelik jant dört lastik sıfır demiş. Telefon bilgisi paylaşalım. Aracın sürücü ve yolcu kısmı da bu şekilde.
iki bin sekiz model dizel Clio, iki yüz otuz üç bin kilometrede iki yüz elli sekiz bin T L sanırım buradan gördüğüm kadarıyla. Çelik jant mevcut araçta. Şöyle bakalım. Evet, iki yüz elli sekiz bin beş yüzmüş. Şöyle paylaşalım sizlerle bilgilerini. iki bin altı model Doblo bir üç dizel, yüz seksen iki bin kilometrede araç. Evet. iki yüz seksen beş bin T L etiket fiyatıyla paylaşılmış. Binek araçla takas olur demiş abimiz. Çift sürgülü. Evet, arka tarafı da bu şekilde aracın. iki bin on yedi model taş paket Megane. altı yüz doksan beş bin T L etiket fiyatıyla paylaşılmış araç. Abimiz de içinde oturuyor. Şöyle etiket bilgilerine birlikte bakalım. Dizel otomatik. Evet, altı yüz doksan beş bin T L. Telefon bilgisi paylaşılmış. Abi kolay gelsin.
Sağ ol, var ol.
Nasılsın abicim?
Hamdolsun şükürler.
Tanıdın mı beni? Birazcık mı tanıdın? Selamun aleyküm. Sen Şifa'da oturmuyor muydun hocam? Bak ben de Şifa'da oturuyorum. Heh.
Mimar sen çok.
Karakolun orada oturuyorum ben de.
Öyle mi?
Aha, seni tanıyorum ben.
İnternet işi yapıyorlar öyle mi?
Ya böyle biz normalde çalışıyorum ben de. Bu da bizim bir şeyimiz. E, hobiden ziyade hoşumuza gidiyor arabalarla uğraşmak. Fotoğraflı. YouTube üzerinden paylaşıyoruz fiyatları falan hocam. Bu şekilde.
YouTuber, YouTuber oluyorsun öyle mi?
Ya YouTuber olmuyoruz da böyle bizim için bir güzel bir şey oluyor. Siz nasılsınız? Siz zaten e, okul zamanında da böyle arabalarla da iştigal ediyordunuz. Ben ben biliyorum. Benim küçük kız ilk Mimar Sinan'da başladı zaten. Şu anda da şey de burada, e, e, Tuğrul Bey'de. Öyle devam ediyor.
iki bin on altıda emekli oldum ben.
Ha, biliyorum hocam sizin de, ha, biliyorum biliyorum okul zamanında da siz e, alım satımla iştigal ediyordunuz dedim.
Emekli olmadan önce de zaten dediğim gibi.
Şimdi görünce Sen de ne dedim hocama bir selam vereyim. İyi, hayırlı işleriniz olsun hocam.
Araba değişensiz. Dosta dosta gider.
Değişensiz, boyası falan neresinde var?
Lokal lokal boya var yanlarda birkaç tane. Tam boya yok.
Hasar kaydı ne bunun?
Hasar kaydı iki parça yedi bin dokuz yüz.
İki parça yedi bin dokuz yüz. Ben etiket bilgilerini paylaştım.
Dosta gidecek, dosta gidecek bir araba.
Ee, hocamı da e, daha önce tanıdığım için dedim bir selam vereyim, bir sohbet edeyim.
Allah razı olsun. Garanti, ekspertiz garanti. Dediğim arıza bir şey çıkarsa masraf bana.
Tamam hocam. Telefon telefon dediğin abi bir şey çıkar. Bütün masraflar hocamıza ait.
Aynen, aynen, aynen.
Şöyle telefon bilgisini de ben tekrardan şuradan sizlerle paylaşayım. Ee, hocam.
Emek, emekli okul müdüründen satılık araba.
Evet. Sen söyledin, ben kaydalıyorum abiciğim.
Tamam.
Hadi Allah'a emanet, hayırlı işlerin olsun. iki bin altı model dizel Clio bir beş iki yüz otuz sekiz bin kilometrede iki yüz elli beş bin yedi yüz elli T L. Tavan, bagaj, kaput boyasız dedi satıcı abimiz. Şöyle bilgilerini paylaşalım. Aracın sürücü ve yolcu kısmı da bu şekilde. iki bin on iki model Peugeot iki yüz altı Plus bir dört dizel iki yüz kırk yedi bin kilometrede iki yüz altmış beş bin T L etiket fiyatıyla araç paylaşılmış. Şöyle bakalım araca. Etiket bilgilerine bakalım. Açıklamada kaput boyasız demiş. Çamurluk değişik. Şöyle bakalım. Tramer beş bin abimiz yazmış buraya. Şöyle iç kısmına bakalım aracın. Aracın sürücü tarafı böyle. Arka yolcu tarafı da böyle. Bagaj kapağı da açık. Şöyle bagaj kapağından da arka tarafını bir çekelim. Evet. Aracın konsol kısmı da bu şekilde arkadaşlar.